Günahsız çocuklar bir ihmalkarlığın kurbanı oldu ne yazık ki. Sayın seyirciler, Elazığlı bir iş adamı babasının ölmeden önce İsviçre'de bir bankaya yatırdığı altı ton ağırlığındaki sekiz yüz bin Osmanlı altınını geri alabilmek için mücadele başlattı. İsviçre'nin Ankara Büyükelçisi de bu başvuru üzerine Elazığ'a gelerek konuya ilişkin bilgi aldı.
sekiz yüz bin tane Osmanlı altını. sekiz yüz bin Osmanlı altını tonaj, gramaj olarak altı küsür ton gibi bir rakama tekabül ediyor.
İşte bu adam babasından kaldığını söylediği altı tonu aşkın altının peşinde.
Şu an için uluslararası borsaların vermiş olduğu rakam iki milyar dolar.
Hikayenin en başına dönelim. Elazığlı iş adamı Sait Ali Bayrak'ın babası Hasan Bayrak bin dokuz yüz doksan dokuz yılında vefat etti. Ama baba Bayrak iddiaya göre ölmeden önce servetinin bir bölümü olan sekiz yüz bin Osmanlı altınını İsviçre'de bir bankaya yatırdı. O hayatını kaybedince oğul Sait Ali Bayrak altını Türkiye'ye getirmek için hukuk mücadelesi başlattı. Rakam o kadar büyük ki Türkiye Merkez Bankası'nın elindeki altın rezervinin neredeyse yirmide birine denk geliyor. İşte bu nedenle İsviçre'nin Ankara Büyükelçisi Raymond Kunz, Sait Ali Bayrak'ı Elazığ'da ziyaret etti.
E, bu proses, bu problem halen e, çözmek uğraşındayız. E, elçilik olarak, devlet olarak bunun e, çözümü için büyük uğraş veriyoruz.
Büyükelçi Bayrak'a altınları Türkiye'ye getirmesi için yardım sözü verdi.
Ben önümüzdeki hafta benim Sayın Başbakanımızla konuyla ilgili randevum var.
altı ton altın için yasal prosedür devam ediyor ve hazinenin Türkiye'ye geri gelip gelmeyeceği merak konusu.
Libya'da geçiş hükümeti güçleri devrik lider Muammer Kaddafi'nin son kalesi Sirte'yi ele